Şimdi geçenlerde Ankara'da bir konferans verdim. E, kendilik üzerine diye. Biz nasıl kendimiz oluruz? Şimdi tamam söylüyoruz. Hani kendimiz dediğimizde Şeyh Galip'in beyitlerindeki o manaya bağlanmak. Kelimeler ama kelimelerin arkasında bir mana var. Her kavram bir kelimedir. Her kelime bir anlamdır. Bunların bağını kopardığınız zaman üçü de birbirine dağılıyor. Şimdi onları mesela toparlayan Hayati abi, diğer bazı üstadlarımız şiir alanında söylüyorum. Hı hı. Ee, benim de mesela Aşık Veysel'in bir şiir üzerine bir şerhim vardır. Onun irfanını anlatmak, Neşet Ertaş'ın irfanını anlatmak gibi.
Gezerken aklımın evine vardım.
Oo.
Akıl evde yok idi fikir.
Akıl gitmiş, fikir evde yok idi diye başlar.
Fikir evde yok idi.
Muhteşem bir şiirdir.
Bir şiir ve şerh de çok güzel. Ömrünüze bereket.
Allah razı olsun. Sağ olasın. Ee, şimdi onu söyleyeceğim. Kendilik örneği olarak üç şahıs gösterdim. Dedim ki ya, tabii ki merak ediyorsun hocam bu kadar işte e, Halife Efendi'nin e, nü tablosunun da örneğini gösterdim. Tabii ki sansürleyerek. Arkadan Osman Hamdi Bey'in Mihrap diye bir eseri vardır. O da İslam'a hakaret eden e, bir eserdir. Bir e, dekolte bir kadın Sultanahmet Camii'nin mihrabına oturtulmuş bir Kur'an rahlesinin üzerine ayağının altında musaflar vardır. Bunu çizen Osman Hamdi Bey. Osman Hamdi Bey, Türk ve Müslüman ismi. Bu zat Abdülhamit döneminde yaşadı ve bu tabloyu Abdülhamit zamanında yaptı. bin dokuz yüz yedi yılındadır. Şu anda kayıp o tablo. Ee, özel bir koleksiyonda olduğu söyleniyor. Fakat şunu söyledim gençlere. Dedim çocuklar mesela bu tabloya benzer bir tabloyu ben herhangi bir oryantalist veya batılı ressamdan görmedim. Tahkir edenini görmedim. Bu kadar hakaret edenini görmedim. Çarpıtanını gördük. Bir sürü var. Bu nereden geliyor ya? Bu kendine düşmanlık. Nereden geliyor? Şimdi o yüzden kendilik örneği olarak da üç kişiyi verdim. Bunların özellikle Turgut Cansever. Çok önemli. Bütün gençlere de buradan tavsiye ederim. Turgut Bey'in özelliği şu. Turgut Bey tevhidi, kulluğu işin merkezi yapar. Hem böyle anlar, hem böyle anlatır, hem böyle iş yapar. Bizim o netliğe gelmemiz lazım. Cemil Meriç ikinci bir örnek verdim. Bu adam hayatı boyunca İslam'a belki o kadar yakın olmamasına rağmen son döneminde tabii ki e, gerçek bir mümin olan bir zat. Allah rahmet etsin.
Amin.
Fakat eski döneminde de yeni döneminde de kumaşı çok kaliteli. Batı'yı içinden bilen bir adam, röntgenini çekmiş bir adam. Romantik e, kavramlarla tanımıyor. Mehmet Akif de romantik tanır. Yani Osmanlı'nın önemli kısmı iyi niyetli insanlar oldukları için Batı'nın bu kadar kötücül olacağını, şerli olacağına ihtimal veremiyorlar, göremiyorlar. Kendi yıkımlarını sağlayan bir medeniyeti sürekli alkışlarlar. Her alanda alkışlıyorlar. İşte hakikat oradadır efendim, ilim oradadır efendim, gidelim alalım. Namık Kemal'den beri söylenen türkü. Biraz saf dillikleriyle ilgili bir şey. Daha sonra o tabii ihanete dönenler de var. Yani bu işi bile bile yıkıcılığı destekleyenler. İkinci örnek bunu verdim abi. Cemil Bey rahmetli bu işin ilk net fotoğrafını çekip gerçek Batı'yı ve gerçek kendimizi kıyaslayabilen bir insandır.
Hı hı.
Olimpos'un çocukları Hira Dağı'nın evlatlarını asla kabul etmeyecekler.
Eyvallah.
<laughs> Ya <laughs> üstadım ya.
Mesela uygarlık kavramı, umran kavramı, bunları tabii ki
Ya.
Hocam o şeyi biraz daha açmak isterim aslında.
bilen birisi. Üçüncü şahıs da çok affedersin Sezai Karakoç'tur. Hmm. Üçünü örnek verdim. Benim de çok istifade ettiğim, kendilik anlamında istifade ettiğim insanlar.